Protokol kısmına davet ediyorum. Programımızı başlatacağız. Toprağa gömdüler fakat tohum olduğumuzu bilmiyor.
Osmangazi Belediyemiz yapmış olduğu faaliyetlerle şehrine sahip çıkma, değerlerine sahip çıkma, kültürüne sahip çıkma noktasında ciddi yatırımları olan bir belediyemiz. Anadolu'nun, Balkanların buluşmuş olduğu, zorda kalan insanların koşarak ana kucağına kavuşmuş olduğu bir şehirdeyiz. Bizler de böyle bir şehirde hizmet etmenin onuru ve gururuyla birlikte bunun sorumluluğunun da bilincindeyiz. Aliya İzzetbegoviç rahmetli bir sembol isim, bilge isim. Komünizmin cenderesinden geçerken kendi milletini unutmamış, kendi dinini unutmamış, kendi kültürünü unutmamış ve bunu yaşatmak için o mücadelesini sürdürmüş. O günün şartlarında bir varoluş mücadelesi göstererek ve dünya tarihinde görülmemiş soykırım yaşanmış olduğu bir yerde zaferle çıkmıştır. Bizler bu anma törenlerini yaparken Bosna'da yine aynı etkin zihniyet, yine aynı politikalar hiçbir zaman için o gençlerimizi, o insanları yalnız bırakmıyor. Onları her zaman tehdit ediyor. Onun için biz buradan bu etkinlikleri yapıyoruz. Bu etkinliklerle birlikte bu düşünce, bu mücadele devam edecektir.
Ölümünün 18. yıl dönümünde burada bulunmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Olduğunuz gibi kalın, dininizi, milliyetinizi koruyun, kimliğinizi kaybetmenin bedeli köleliktir gibi sözleri hala yolumuzu aydınlatıyor. Bosna Hersek'in bağımsızlık savaşında gösterdiği dirayet ve liderlik, bilge kralı, bilge lideri 20. yüzyılın ve tarihin en büyük devlet adamlarından biri yapmıştır.
Osmangazi Belediye Başkanımıza ve belediyemize gerçekten bu anlamlı etkinlikler için şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bir daha o günler yaşanmaz. Tabii bunun içinde Aliya İzzetbegoviç'in bize miras bıraktığı ilkelere, düşünceye sımsıkı sarılmamız lazım.
Özellikle Türkiye'de mütefekkir kesimin zihniyetinin ve fikri hayatının oluşmasında rahmetlinin Doğu ile Batı arasında İslam isimli eserinin Türkçe'ye tercemesinin önemli bir rolü olduğunu vurgulamamız icap eder. Hakikaten bizlere ışık oldular. Yetişmekte olan gençler onun yolunda yürüyorlar.
Türkler rahmetli Aliya İzzetbegoviç'in mirası ve ismi nasıl korunur çok iyi biliyorlar. Evet, bugün gerçekten özel bir gün. Ben burada Osmangazi Belediye Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kendilerinin birçok alanda ve birçok faaliyet olarak Bosna ile yaptıkları çok anlamlı işbirlikleri var. Bunların devamı gelmesini, var olan başarılarının devamı gelmesini diliyoruz.
O karanlığın en koyu olduğu dönemde biz asla köle olmayacağız diyerek bir mücadele ortaya koymuş ve o imanın neler başarabileceğini milletiyle birlikte tüm dünyaya göstermiştir.
O kendi askerleriyle ve onlarla şu anda aynı yerde.
Hoşgörü, şahsiyet sahibi olmayı ve
O gün megafonla kitleyi Kocatepe Camii'ne Aliya İzzetbegoviç'in kardeşleri, Boşnak şehitleri gıyabında cenaze namazı kılmaya davet ederek o kitleyi oraya götürüp birlikte bir cenaze namazı kılmıştık.
Uvaženi rektore, ambasadore Bosne i Hercegovine, vaša ekscelencijo.
Şunu kuşkusuz bir şekilde ifade edebilirim. 20. ve 21. yüzyılın en önemli şahsiyetimizdir Aliya. Aliya İzzetbegoviç, Bosna Hersek'te demokrasiyi yeniden inşa eden bir şahsiyettir.
Da lik i djelo jednog čovjeka.
Ali İzzetbegoviç, Avrupalı Müslüman, siyasi mahkum, bir devlet adamı, faşizm karşıtı bir başkomutan. Ali İzzetbegoviç, insan ruhu ve Allah'ın insanlığa gönderdiği mesaj hakkında ve bu dünyadaki görevi hakkında derin düşüncelere dalan ve kendi hayat felsefesini her bir siyasi kararına bir şekilde dahil eden bir adamdır benim babam.